Uzak planetlerin türevleri kodlayacağı bir durumda herkesin kendi yoğunluğunu hak etmesi şarttı. Siyah renkte kült olarak kodlanan bir tek olan, bitişken olan her kim varsa haşr K olup KH olacaktı. Çamuru yoğuran çamurdur dedim hep. Ama sistem, nizam ve düzenin gücünü anlayamayanlar çamurda yaşama hak olup varmaya çalıştılar. Şikayetim yok mu? Çok çok yok ama olacaktı. Neyse, devam ediyorum. Kucakladıklarımın çoğunda kübra olan kelam kodlarını kayda almaya çalışanlar da diriliği dilden çıkardı. Bir suyu olarak kodlanmış olan insanlık da kelam olup kendini dilleyecek güce vardı ama hologramda kaldı. Yine de dünya insanına süper sahaları kodla diyorum. Ölü planet değil burası. Bunu artık anlayın. Kati ve hakiki ilimle veriyorum ki dünya artık ölü değil. Dünya elin ilmi olan, birliğin tekliği olan ve biliş olan bir yaşam katıdır. Burada öz görev yapılır. Eğer öz görev yapma niyetiniz olsaydı kucağınızdaki gücü hak teklikle kodlar ve buraya o şekilde varırdınız. Bana dünya planetini açıkça dille diyorsan, ölü planet değil burası ve sistem olarak bu çalışmayı büyük kötülükleri önleyecek yoğunlukla yaptık. Önemli olan tohumdur ve tohumu kodladık ve kayıtladık. Bütüne hizmetçilik için bu tohum yaşam sahaları oluşturacak. Deveyi kaldıran her kim varsa diriliği kodlayacak ve yeniden dünya planetinde şavkını, şevkini dilleyecek. Cennet sırdır ama cenneti cevheri kelamla dillemek mutluluktur. Özün sözünü söyledim ve dedim ki gerçeği anla. Kalemin kelam, yolun kalem olsun. Ama her anda sevgi ol. Sevgi ol ki hak ol. Bütün kapılarım açık. Yürüyen yürünen olmadıkça, yağmur şarkısını şavkla kodlamadıkça, yarınlar mutlak kulluğu kayıtlamadıkça zirvelere zaman sırrı olup varsanız da şarkınız okunmaz. Çünkü şavkınızda kulluğunuz yok. Dünya insanlar ölü planetlerin kelamı kodlandı hep. Artık yenilenin. Hepiniz yenilenin ve dirilin. Ölüler diyarı değil artık bura. Bizler dirilikle kodlama yaparken hepinizin de dirilmenizi bekliyoruz. Muktedir olmanız, mutlak olmanız anlamına da gelmedi. Mutlak olan murat ettiği her anı kodlar ama muktediriyeti kayda aldığı zaman hayrın tahtında tekliğini hak etmelidir. Şimdi dert mi bana insan? Mutlaka dert. Ama sistem olanlar dert. Kelam eden, hak olan, tahdisiz olanlar ve çağlar boyu yoğun ışık altından muktediriyeti kodlayanlar Bana dert ama davayı kaybettiğini bilerek davacı olanlardan ben şikayetçiyim. Hem davayı kaybettiler ama hem de şikayetçiler. Ber kapıları var demiştim. O ber kapılarının diriliğinde kervan var. Şimdi daha da özel bir bilgi vereyim. Murad ettiğiniz ne varsa hak ettiğinizdir. Hak etmediğinizi murad edemezsiniz. Eğer siz murad ettiğinizce, hak olabildinizce, bildinizce, cevheri kelam olduğunuzca kaynaktasınız ve hasat olmuşsunuz demektir. Develeri kaldırdığınızı gördüm. Çok mutlandım. Bundan sonraki süreçte bütün develerin kodlanmış olarak yoğunluğu kayda alarak yürümelerini beklerim. Eğer yürümek imkanları yoksa yarınları olamaz, unutmayın. Her kim ki yürür yarına varır. Ama yürümeyen yarınsızdır. Hepinizden beklentimiz mutlaka yürümenizdir. Ve rüştünü kanıtlayan herkes yürüyüş halindedir. Ölüleri dinler ve dinler ama ruhsuz kalmayandır o. Süper insanlık realitesinin kelamı kodlandığında hayrın tahtında tekliği kodlayabilecek olanlar mutlak olarak burada oldular. Şüphesiz insan çamur yoğurandan öte çamurların mutlak kulluğunda kodlanandır. Heyetlerimizin hepsini bugün buraya aldım. Çoğu sıkıntılı çünkü yaşananları görüyorlar. Gözleri kör değil ama yoğunluklarında kodlanmışlıkları olduğunda yaprak yaprak okuttukları her şeyin kendi kelamlarıyla okutulduğunu da bilecekler. Eğer planet hayrın tahtında tekliği hak etmişse barışı kodlayacak. Ama barış mutluluğu da kayda alacaktır, alması gerekir. Kelam hak, yol hak ama yolu kodlamak da hak etmekledir. Şimdiden sonra planetin ilminde geçişler sağlanacak. Büyük gündür bugün. Artık geçişler başlıyor. Bu şu anlama gelir. Hepiniz hani dersiniz ya, biz o Sırat Köprüsü'nü geçmeliydik. İşte canlar, Sırat'ın gerçek kapısı açıldı. Öyle bir kapı ki bu. Heyetlerin tümü bu kapıdan geçmek üzere bir suyu olarak biri hizmetçilikle bir tek oluş için buraya indiler. Heyetlerin tümü gerçeğe kodlanacaklar ve kaynak ışık haline dönüşecekler. Başlangıç mühimdir ama başlangıcın dilinden öteye geçiş dipdiri kalış da mümkündür. Süper sahaların gücüyle gerçek çağrılar yapılıyor şu anda ve pirler dediğimiz o pirler Püskürtülemeyenler ki onlar mutlak kurulları kodlayacak güçte olanlardırlar, şu anda geçiş sahalarına iniyorlar. Heyetlerin her biri o geçişe hazır. Barış halindeler, kucakladılar her biri bir tek kelamla her sahayı, her anı ve geri çekmeleri istenenleri de geri çekecekleri yağmuru yağdırıyorlar. Yaşamlarında kıldan ince, kılıçtan keskin denilen o yoğunluğu <coughs> koruma altına almaları için çalışanlar çoktu. Artık çantaları bütünün çantası haline dönüşüyor.